Evet arkadaşlar, bugün sevgili kardeşimle ormanda gezintiye çıkıyoruz. Buyurun izlemeye geçelim.
Bu salıncak mı daha güzel yoksa şehirdeki salıncaklar mı daha güzel?
Efendim. Bu soru mu ya? Tabii ki de şeylik ya. <laughs> Sığıyor mu bu da?
Niye öyle düşünüyorsun?
Sığmıyor. Rahat edemiyorum.
Neresi rahat değil mesela?
Mesela burası çok dar. Sıkıştırıyor.
Hızlanınca da mı aynı düşünüyorsun?
Evet. Şehirlik daha güzel. %100. Ama bu da güzel yani. Bu daha heyecanlı. Şehirdekinin heyecanlı ama şehirdeki daha rahat.
Şimdi düşersen aksiyonu görürsün sen.
Salıncak sıktı. Şimdi ormanı gezerim. Şurada biz piknik yapıyoruz. Oranın aşağısında burası var. Burası daha güzel ama. Yani pikniğin yarısını orada yapacağız. Diğer yarısını aşağıda yapacağız. Yani burada.
O nasıl oluyor? İkiye mi böleceksin?
Yani atıyorum. 5 saat kaldık ya. 2,5 saatini aşağıda, 2,5 saati yukarıda yapacağız. Önceden kapmışlar burayı birisi belli. Ateş yakmışlar şurada. Şurada da yakmışlar. Şurası aşağı biraz çöpler var ama yani çok az. Bir de şuradan inersen ölebilirsin. Atıyorum ölmedin, o zaman çıkarken ölebilirsin şuraya. Yani yok, tehlikeli.
Hadi deneyelim.
Şurası sarı. Neden ben de bilmiyorum. Kum herhalde. Dağ gibi bir yer orası. Şurada biraz sarılık var. Şurası gölgelik bir yer ama oturulmaz bence. Arkada çöpler falan var yani az da olsa. Şimdi dün akşam film izlemek için televizyonu açmıştım. Ana haber vardı. Sonra 18 yaş artı anne ve babalarıyla çıkabilir, yani çıkabileceğini duydum. Baba yarın pikniğe giderim mi dedim. Babam kabul etti. Kozanak topluyoruz. Babam çay için yakacak. Yine de çay için değil.
Poşetin çoğunluğu doldu. Hem biz sizden önce de toplamıştık. Bir de evde bazen bilgisayar falan bir film izliyorum. Avengers 1'i izledim. Güzeldi. Avengers 2 de güzeldi. 3 de güzeldi. 4 de güzeldi. Avengers'lar güzel. Sonra Black Panther 1 de çok güzeldi. Bir de Romeo da çok güzeldi. Animasyon film. Aslan Kralı da izledim. O da çok güzeldi. En beğendiklerim Galaksinin Koruyucuları 2 idi. Şimdi onların bir ekibi var. Sonra yani bir imparatorluk bir böyle güçlü bir pil gibi bir şeyleri koruması için onları görevlendiriyor. İlk başta bir canavar geliyor. Ondan sonra o bir canavar geliyor. Sonra onlar onu durduruyor Galaksinin Koruyucuları. Sonra birisi canavarın içine giriyor. Malın tek o. Hiç sevmiyorum. Ondan sonra onu öldürünce çıkınca ben yendim diye seviniyor böyle. Bir de Rocket Raccoon var. Canavarı öldürdükten sonra koruması gereken pil gibi şeyleri çalıyor. Ondan sonra onların huzuruna çıkıyor. Bir de o grupta bir tane kız var. Onun kardeşi o pilin sahiplerinde işte pil gibi şeyin. Ondan sonra oraya gidiyorlar işte. Kardeşini veriyorlar kızın. Ama onlar kardeşiyle kavga ediyorlar böyle. Bir de Groot var. Onlar da kavga ederken dans ediyor. Tek dediği şey adım Groot. Çok tatlı. Bir de o eskiden böyle kocamanmış. Büyük bir ağaç gibiymiş. Ondan sonra onu öldürmüşler. Rocket Raccoon da onu dikmiş. Tekrar çıkmış. Küçük olunca çıkmış işte. Avengers 4'te de orta boya gelmiş. Bence en küçük hali küçük hali. Yani en güzel hali küçük hali. Genel olarak Marvel'da en sevdiğim film Galaksinin Koruyucuları 2 ve izlediğim en güzel film de Galaksinin Koruyucuları 2. Hem Marvel'ın en sevdiğim filmi hem de en sevdiğim film o. Dün Garfield 2'ye başladık. Çok güzeldi. Devam edeceğiz bugün.
Güle güle.
Sonra babamla erkek erkeğe konuşalım diyorum. Sonra baba anneme kahve yapar mısın diyorum. O da çocuğum diye yapmıyor. Bu videoyu izleyenler bana kahve göndersin lütfen.
Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.